Evet, Ramazan ve Emrah bizlerle birlikte maç sonrasında gerçekten çok güzel bir maç izlettiniz bize. İki takımı da bundan dolayı tebrik ediyorum. Ramazan, sizinle başlamak istiyorum. Geçen hafta bir puan aldınız. Bu hafta da iyi mücadele ettiniz ama ne yazık ki mağlup oldunuz. Neler anlatırsın karşılaşmayla alakalı?
Öncelikle karşı takımı tebrik ederim. İyi top oynadılar. Benim eski takımım zaten Falcon. Biz son bir aydır hiç maç yapmadık. Takımı sonradan topladığımız için biraz daha toparlanma sürecindeyiz. Ama güzel maçtı. Rekabet güzeldi. Ben oyun için karşı rakibe de tebrik ederim centilmen oyunlarından dolayı. Başarıların devamını diliyorum.
Teşekkür ederiz Emrah. Bu hafta da galibiyet, iyi ilerliyorsunuz. Neler anlatırsın bu galibiyetle, bu karşılaşmayla alakalı?
Öncelikle rakibimizin ayağına sağlık. Biz geçen hafta çok güzel bir oyun sergilemiştik ama kırmızı karttan dolayı istediğimiz puana ulaşamadık. Ama pes etmedik çünkü biliyorduk oyunumuzun iyi olduğunu. Bu hafta üç puan parolasıyla çıktık maça ve istediğimiz puanı da aldık. İnşallah bundan sonra da böyle güzel ilerleriz. Sizlere de teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz bu galibiyeti.